Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili akrep burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için otuz Aralık'a kadar sizleri neler bekliyor? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay, kahve, yıldızname, su falı, taş falı, efendim kader falı, tarot, katina, hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarottan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Tarot'tan tek soru yüz T L, buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili akreplerim benim. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım sevgili akreplerin. Önce sağlığı diyelim efendim. Önce sağlıktan başlıyoruz. otuz Aralık'a kadar sağlığınızda eğer bir kuşkunuz var ise, sıkıntılar var ise sevgili akrepler, sıkıntı mıkıntı vesaireler var ise şanslı yere doğru gidiyorsunuz. Biraz kadersel takıntı meydana gelmiş ama şanslı yere doğru gittiğinizi görüyorum efendim. Sıkıntılardan uzaklaşmak isteyeceksiniz. Sağlığınızla alakalı şehir şehir gezebilirsiniz. Hastane hastane gezebilirsiniz. Doktor doktor gezebilirsiniz. Çarenize bakacaksınız. Arayış içinde olacaksınız. Evet, girişimlerde bulunacaksınız. Spora başlayabilirsiniz. Diyete başlayabilirsiniz. Kötü alışkanlıklarınızı bırakabilirsiniz. Ortak nokta anlaşmaları yapacaksınız yakınlarınızla. İktidar benim diyeceksiniz. Sağlıklı olduğunuza kanaat geleceksiniz. Sevgili akrepler, kötü alışkanlıkları olanlar var. Bazıları kötü alışkanlıklarını bırakamıyor. Ondan kurtulamıyorlar resmen. Onlar da biraz azaltabilir. Eğer bırakamıyorsa biraz azaltabilir. Dikkatli olmaya çalışabilir. Sevgili akrepler, evet efendim, sizi de böyle bir döngü beklemekte sağlıkla alakalı. Bazılarınız bırakacak, bazılarınız bırakamıyor. Bir türlü kurtulamıyorlar kötü alışkanlıklarından. Efendim, iş hayatına gelindiğinde iş hayatında bir şeylerden mahrum hissedebilirsiniz kendinizi. Hak ettiğimi almak istiyorum diyeceksiniz. Hakkım olanı istiyorum diyeceksiniz. Sadaka da verin bu arada sevgili akrepler, sadaka verin efendim. Seçim güçlüğü yapabilirsiniz. Eğer iş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler size. Bir anda iş sahibi, bir anda maaş sahibi olabilirsiniz. Tam yeni yıla doğru girerken sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Doğurgan olacaksınız, verimli olacaksınız efendim.
Kurak topraklarınıza yağmurlar yağacak. İmparatoriçe gibi parlama durumlarınız var. Efendim tam yeni yıla doğru girerken sevgili akrepler. Aşk hayatına gelindiğinde bazılarınız kaçış halindeler. Baktılar sıkıntının içinden çıkamıyorlar. Artık kaçmayı tercih etmişler. Bazılarınız ise fırsatlar yakalayacak efendim. Fırsatlarla dolu geçecek gerçekten. otuz Aralık'a kadar ki o vade fırsatlarla dolu geçecek. Fırsatlar yakalayacaksınız. Denge kuracaksınız. Güneş yüzünü efendim ufuktan göstermiş. Geçmişi geçmişte bırakacaksınız. Yenilenme durumlarınız var. Yenileneceksiniz. Buradakilerin biraz sabıra ihtiyacı var. Buradakiler kırık dökük efendim hayal kırıklığı içinde olanlar var. Hayal kırıklığı yaşıyorlar. Sıkıntı halindeler, ikilemdeler. Ne yapacaklarını bilemez haldeler. Fakat arayış içindeler. Öyle de durup da kalmıyorlar yani. Sıkıntı içinde olanlar efendim sessize çekilmiş bazıları, bazıları da çıkış yolu arıyor resmen. Ne yapsam? Geride mi bıraksam, önüme mi baksam, gönlünü mü alsam, ne yapsam diye efendim bazılarınız hem siz hem partnerleriniz arayış içerisinde olacak. Ne yapacaklarını bilemedikleri için sürekli arayış içerisinde olacaklar. Partnerleriniz efendim çıkış yolu aramaya çalışacaklar. Sizinle birleşmek için çareler aramaya çalışacaklar sevgili akrep burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Kafanızı kurcalayan deli sorulardan kurtulun. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.